Hepinize merhaba arkadaşlar. MyGM'in 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fark ettiğiniz üzere mikrofonumu değiştirdim. SmackDown'dayız. 3. sıradayız. Son sıradayız. Tekrardan şovu yükseklere taşımamız lazım. Hadi o zaman direkt devam edelim. Şimdi elimizde Roman Reigns var. Seth Rollins'le kavga ettik. Seth'e artık bir maç kazandırmamız lazım. Fakat benim elimde olan bir şey değil. Ben direkt Seth'e main event vereceğim. Ve yeni bir feud'a başlatacağım kendisini. Specialist olduğu için kimseyle uymuyor. Yani istediğimiz kadar uğraşalım, iyi bir rating alamayacağız kendisiyle. 149 bin paramız var. Fena bir para değil aslında. Yani birilerini katabiliriz kadroya. Mesela kim gibi? Şu erkeklerden bakıyorum. 35 bine JD McDonagh varmış mesela. 96 bin Big E, Bruiser. Bizim Bruiser'a ihtiyacımız var mı aslında? Yok. Daha çok Fighter alsak sanki daha iyi olur gibi. Hadi o zaman direkt başlayalım açılış maçımızda. Açılış maçında bu sefer bir kemer maçımız olacak. Çünkü açılış maçıyla main event'in değeri aynı. Roman'la Randy Orton bir maça çıksınlar ama Randy'nin staminası çok düşük. Şöyle yapalım. Artık onu gönderiyorum. Onun yerine mesela Damian Priest'e bir kemer şansı verelim. O maçı da mesela Logan Paul dalsın maça. Böyle bir ayar yaptım. Onun dışında main event'te de mesela Rey Mysterio artık staminası çok düştüğü için Seth'le beraber onları kullanmayacağım. Jey Uso ve Jimmy Uso'nun maçını verebiliriz ya da Austin Theory'ye istediği şeyi verebiliriz. Tag team maçını verebiliriz yani. Bence öyle yapmak sanki daha mantıklı. Jimmy Uso'nun yanına tabii ki bir takım partneri bulmamız lazım. Yani Randy Orton ölmez mi inşallah? Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Böyle bir maç yapacağım. Tag team kemerini de ortaya koydum. Hadi bakalım. Randy tag team potasına kadar düştü. Burada LA Knight'e bir rakip bulmamız lazım. Rock'la LA Knight'ı bir feud'a sokacağım. Bak, bu çok ilginç olabilir. İkisinin de staminası galiba yüksek. Güzel bir maç türü verebilirim. Bu arada hasta olduğum için arada duraksıyorum. Kusura bakmayın. TLC. Olabilir bak. Böyle bir şey yapabiliriz. Hadi. TLC maçı verdim kendilerine. Kadınlar maçı yok. Bir kadınlar maçı da yazalım. Hadi iki tane arka arkaya şampiyonun maçını koyduk. Promolarda da Seth'in 4, Cena'nın 5. Yani bence Seth'in de 5 olması lazım ama neyse hadi. Rey Mysterio kimi call out yapsın? Yeni feud'a gireceği kişiyi buluyoruz şimdi. Bence John Cena ile bir feud'u yakışabilir de bunu yaptık sanki daha önce. Daha önce yaptık. Rock hadi böyle olsun. Rey Mysterio Rock. Uyumlu mu bilmiyorum da zaten Rock kimseye uymuyordu, doğru. Unuttum bak onu.
Bir de John Cena'yı konuşturalım. 140 bin lira şovun maliyeti. Aman yine lira dedim. Dolar. Fleet Center'dayız. Bak gittikçe artıyor bizim maliyetlerimiz. Power card falan kullanmaya gerek yok. Direkt ben bu şovu yazıyorum. Üçüncü bölümün ilk şovu SmackDown. Açılış maçımız Roman Reigns, Damian Priest. Roman kazandı. 2 yıldız verdi. Yani bekliyordum zaten böyle bir şey. Doudrop ve Alexa Bliss maçı. Uyumlu ikili. Bakalım Doudrop kazandı. Great. Evet, bu kadınlar maçlarını artık çözdüm nasıl yapacağımı. Hep Cruiser ve Giant. LA Knight 3 yıldız aldı. Güzel. 3 yıldızdan başlamamız güzel bak bu feud'da. LA Knight Rock'ı yendi bu arada. Austin Theory ve Jey Uso kemer kazandılar ama Randy bir ay sakat. Randy'nin yerine birini almamız lazım bizim hemen. Bunlara bakmıyordum, unuttum. Bakacağım ona şeyde. Şöyle yapacağız bir dakika. Bütün şovu simüle edeceğim. NXT'de de aynı şekilde. Evet. Bizi iki maçta geçmişler. İki maçta sonuncu olmuşuz. İki maçta birinci olmuşuz. Yani kötü bir açılış yaptık. Keşke o maçı araya alsaydık. LA Knight TLC maçlarında güzel oynuyormuş. Bize bunu söylediler şu an. Biz de bunu not aldık. Tamam. Biz şu an hala üçüncüyüz ama yani 12.000 taraftar fark var Raw'la aramızda. Zaten Adam Pearce ulaşılamayacak bir seviyeye çıktığı için onunla yarışmıyorum bile. Seattle'dayız. Washington galiba. Roman diyor ki ben gidiyorum diyor. Roman sen şampiyonsun aslında. Gitmesen daha iyi olabilir. Kemerini kaybetsen daha iyi olabilir. O yüzden ben de sana diyorum ki ama dur. Haftanın sonunda diyor son maçına çıkacak yani. O yüzden de bir şey yapmamıza gerek yok. Görüşürüz Roman diyeceğim. Austin Theory ile Jey Uso gerçekten güzel bir takım olduklarını söylüyorlar. Tamam. Ve Seth Rollins diyor ki ben kemer maçına çıkmak istiyorum diyor. Yani benim zaten bundan daha fazla isteyebileceğim başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Verdim maçı. Hadi hayırlı olsun. Seth Rollins, Roman Reigns, dünya maçı, dünya kemeri maçı. Devam ediyoruz. Kime versem diye bakıyorum şöyle. Açılış maçında bir kadınlar maçı yapabiliriz yine. Artık ama Alexa Bliss'in staminası çok düştü. Iyo Sky'ı koyacağım karşısına. Ya yenen çıkmıyor. Gerçekten Doudrop'u yenen çıkmıyor ya. İlginç.
Böyle bir promo yazdım. Alexa Bliss Doudrop'u çağırsın dedim. Jimmy Uso ile Jey Uso'ya değil de Jimmy Uso'nun geçenki takım partneri kimdi ya? Onun ama Randy sakat olmaz. Tek team maçlarını verelim çocukların. Normal. Austin J. Yeni bir takım kurmamız lazım. Fighter. Yanına kim verebiliriz? Damian Priest verebiliriz. Olur. Bence güzel. Bence güzel. Bruiser'la Cruiser takım oldular. Şimdi 200 bin paramız var. Birini alabiliriz. Giant'ımız var. Cruiser'ımız var. Ha. Bizim mesela Günther'le feud'a sokabileceğimiz biri var mı diye bakıyorum kadroda. Rey Mysterio var. Hem de boşta. Günther hayırlı olsun. Kadroma kattım kendisini. O zaman Günther'le Rey Mysterio feud'u da başlar. Tables olacak maç. 43 şeyi var. Staminası var Rey'in. İnşallah ölmez. LA Knight promoda kimi çağırsın? LA Knight'ı biriyle feud'a sokacaktık. Unuttuk. Damian Priest de değil ama. LA Knight'da Austin Theory zaten level 1 feud'daymış da onu unuttu herkes. Devam etmeye gerek yok. LA Knight bir advertising yapsın ya. Yani konuşsun. Konuşsun dursun. John Cena'yı konuşturabiliriz bu hafta. Randy konuşamıyor tabii. Sakat. Rock ya. Sen konuş baba. Sen hatta şey yap. Sen heel ol. Rock'ı heel yapıyorum. Gereksiz bir hamle ama güzel bir hamle. Neden olmasın? LA Knight'ın maçı yok bu hafta tabii. Güzel bir arenaya geçiş yaptık. Bu şekilde buralarda. Legend'lara da bakalım. Almak istediğimiz Legend olabilir belki ama çıkmıyor. Bu show tamamdır benim için. 63 bin maliyetli. Hadi bakalım. Doudrop Iyo Sky maçı. Doudrop kazandı. Ve 3.5 yıldıza kadar çıktık. Ya gerçekten koca MyGM'i Doudrop'un taşıması çok ilginç. Austin Theory, Jey Uso kemerlerini korudular. Austin Theory de double champ he. Rey Mysterio Günther'i yendi. 3 yıldız. Bu geleceğe yatırım şovu. Yani bu şovdan sonra olacaklar ilginç. Ya abi! Yine Roman kazandı ya. Yeter ya, yeter. Yeter ulan yeter. Sıkıldık. Ya sürekli Roman kazanıyor. Delireceğim ya. Gerçekten artık bıktım ya. Bıktım bıktım. Bu kadar olmaz. Yani adam gidiyor. Gidiyorsun kardeşim, bırak kemeri git ya. Seth Rollins'e git. Yani anlatamıyorum. Gerçekten kendimi anlatamıyorum. Yine rezil rüsva bir şov yazdık ya.
Bittik abi, biz bittik, ben söyleyeyim size. Yani bu buradan sonra toparlayabileceğimiz bir şey değil yani. Ve bize oh uygula baba uygula, sen de uygula. Yap bir şeyler yani. Oh. Yani NXT'de bize basıyor. Aa, bu hafta aldığımız Legend bedavaya geliyor. Hadi bakalım. Ne diyor? Tamam. Seth Rollins'le aramız kötüydü. Düzeltmiş olduk. Ufak bir sustum. O Randy Orton diyor ki ben diyor yani Seth benden nasıl daha önce kemer şansı alır diyor. Ulan sen sakatsın kardeşim, ben ne yapayım? Yoksun 3 hafta. Allah Allah ya, manyak ya. Randy Orton da manyak. Sapık. Hepsi sapık bunların. Yine en az popüler Giant'ımızın maçta olmasını istiyor. En az popüler Giant'ım Raquel Rodriguez. Kendisine maç verebilirim tabii ki. Iyo Sky'la bir tables maçı. Aa, GM interference yapabiliyoruz. Hadi böyle bir şey yapalım ya, ne dersiniz? Aramızı bozalım. Şimdi face tarafla yakın olmamız lazım. Iyo Sky'a saldıralım. Evet, tamam. Seth kimle maça çıksa ya? Seth'e yok, bu hafta Seth'e maç yazmıyorum. Seth dinlensin. Staminası zaten 33 olmuş. Geç baba dinlen kenarda. Günther, Rey Mysterio feud'u devam edecek. Bunlar devam ediyor sonuna kadar. Sonra başka ne yapabiliriz? Yani bakıyorum kadroya. Staminası 82 John Cena'nın. Artık mesela John Cena'yı bir maçta kullanabiliriz bence. Yani yeter, yetti. Bir fighter hemen almak istiyorum. Hemen. John Cena'yla feud'a sokabileceğim bir fighter lazım bana. Acil. Kaç olduğu umurumda değil. Sadece bir fighter istiyorum ve yok yani. Güreşçi olarak yok. Çok çok kötü. Çok kötü. Rezil olduk. Neyse. John Cena'yı o zaman yine düşük yıldız alacak maça koymak durumundayım. Ya da tag team maçına koyayım onu. Mantıklı bak. Şöyle yapalım mesela. TLC maçlarında iyiydi ya LA Knight. LA Knight'la John Cena bir takım. Uso'yla işte şey bir takım. Tag team maçı. Bence süper maç bu arada. Daha önce gerçekleşti mi hatırlamıyorum. Galiba Solo Sikoa'sı olmuştu aynısının. Staminalar iyi. Güreşmeye devam. Hatta şöyle yapacağım. Bu iki maçın yerini değiştireceğim. Açılışa Doudrop Alexa Bliss koyuyorum.
Buraya da Günther'le Rey Mysterio maçını koyuyorum. Gayet güzel. Promolarımız zaten artık yani Jimmy Uso kessin bir tanesini. Bir tanesinde The Rock biliyorsunuz heel olmuştu. Bunu da Rock yapsın. Advertising yapabiliriz aslında ama gerek yok. Tamam. Bunlar da böyle. 8. haftadayız. Devam ediyoruz. Devam. Hadi bakalım. Bizim kemer boşta bu arada. Kemer maçı yapmadık. Neyse. Ana kemerimiz boşta. Of, 4 yıldız süper. 4 yıldızla açtık şovu. Çok kötü bir maçta da kapayacağız büyük ihtimal. Yani ben neden main event'e koydum ki bu maçı anlamadım ya. Gerçekten bak beynim durdu bir an. Sağlam bir tag team maçı. Oo, yeni şampiyonlar. Yeni şampiyonlar 4 yıldız aldı. Süper. Çok iyi. Takıma bak. Aslanlar gibi takım kurduk ha. Evet. Iyo Sky kazandı. Bu az yıldız alır bu. 2.5. Poor, poor ending. Yani poor final. Ama olsun. Yani hadi bakalım. Devam. İyi şov. Çok iyi şov. Tamam. Bu haftanın en iyisi olabiliriz. Gerçekten bu haftanın en iyisi olabiliriz. Hadi bakalım. Bir tane kart kazandık. Onu kullanacağız şimdi. Evet. Uygula, uygula. Sen de uygula. Sen de uygula. Hepiniz bana basın zaten. Herkes olmuş bize düşman. Yazıklar olsun. Ne diyor? Dewey Carter diyor. Bize gelmek istiyormuş galiba. Seni tanımıyorum. Yok. Senin bizim şeyimizde yerin yok. Brandimde yerin yok yani. Devam. Bütün sözlerimizi tuttuk. Kazancımızda işte Vito Champ, Legend Whisperer gibi şeylerimiz var. Hadi bakalım. Şöyle yapacağım. Pay-per-view ne zaman bu arada? Pay-per-view yok galiba önümüzde şu an. Birinin şampiyonluğunu Vito yapacağız. Zamanında NXT basmıştı. NXT'ye basalım. Bir tane de Legend Whisperer koydum. Aldığımız bir Legend bedava. Çok iyi özellik. Hepsi bedava şu an bunların. Ya hangisini alırsam alayım bedava. Ultimate Warrior mesela. Fighter var mı? Fighter. Giant Fighter. Scott Hall var.
Booker T var. Bunlar ama ucuz zaten, yani popülaritesi düşük. Ama alabiliriz. Neden alamayalım ki? Fighter, aa, Rob Van Dam. Daha iyi, daha iyi. McMahon var. Daha popülermiş. Ama stamina daha yüksek. Aldım. Bedava Rob Van Dam, mis gibi. Tadından yenmez. Takım maçında mı kullanacağım bu arada? Ben Rob Van Dam'i nerede kullanayım? Düşünüyorum. Fighter. Bruiser. Ha, nasıl yapacağız bu işi şimdi? Tamam, Austin Theory geri dönsün. Kemer olaylarına. Aa, ana şeyimiz boşta. Ana kemerimiz boşta değil mi? Doğru. Onu Pay-Per-View'da sahibini bulur Pay-Per-View'da. Giant maçımızı yine verelim Günther'e. Aslında Jey Uso bak, bu da güzel. Bu da iyi. Başka başka başka. LA Knight'ın maçı. LA Knight'lara da maç vereceğim. Açılışa vereyim onları. Yine TLC. Ama bizde her şey şu an iki katı para olduğu için bu hafta sırf LA Knight'a maç verebilmek için promo kestirmeyebilirim maalesef. Yani kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Böyle bir maç. Hadi bakalım. Tekrardan kemer ortada. Doudrop'ların maçı da maalesef buralara kaldı. Şöyle yapalım. Biz Doudrop'a promo kestirelim en iyisi. Yorulmasın kızcağız. Evet. Mantıklı. Yani burada kullanmak. 1,5 yıldız falan olur büyük ihtimal ama yapacağımız bir şey yok başka. Elinde güreşçi yok. Rock yine promo kessin. Ama bu sefer charity keseyim. Hatta şöyle yapacağım. Bunu da buraya kullanacağım. Ki Rock'ın promo bedavaya gelsin. 2 haftaya Randy Orton dönüyor. Seth Rollins'e de promo kestirelim. Yine elimizden gelenin en iyisiyle güzel bir şov çıkardık. 60 bin lira ödedim açılış maçına. Hatta madem o kadar parayı veriyoruz, açılışı onu koyalım. Yani yer değiştirelim. Rob Van Dam'i buraya alacağım. Buraya da tabii ki tag team maçımızı koyacağım. Neredeler neredeler? Evet. Evet oldu. Evet oldu, bu kadar. Her şey iki katı mı yine burada? Yok. Ha, burada normal fiyatlarımız. Tamam. Bastım. Gidiyoruz. 110 bin. Maliyet çok ama olsun. Güzel şov. Simüle ediyorum maçı. Umarım güzel yıldız alır ya. Yani yıldız efsane getirdim. 3 yıldız. Bence başlangıç için iyi. Bunların daha feud'u olacak.
Günther Jey Uso maçı. Bu da okey. 1.5. Tamam, sıkıntı yok. Yani normal. Raquel. Hadi bakalım. Iyo Sky kazandı. 2.5 aldık. Yani zayıf bir şov oldu. Son şovumuz. Bölümün son şovu. 2 ya da 3 şov yaptım. 3 şov yaptım galiba. Kazandılar ve 4 yıldızımızı aldık. Bakalım kaçıncı olmuşuz bu reytinglerle. Onu da bakacağım şimdi. Sadece şunları simüle edeyim, o kadar. Başka işim yok. Evet, rezil. Çok altta kaldık ya. Yani gerçekten geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyorum. Yalnız şöyle de bir şey var. To the moon. Evet, güzel. Bayağı bir şey kazandık. Fark açılıyor. Hiçbir şey kazanamayacağımızdan korkuyorum. Hadi bakalım. Göreceğiz. Hell in a Cell. Bayağı bir mesajımız var. Bunları okuyalım. Sonra da kapatayım bölümü. Kontratım bitiyor diyor. Sıkıntı yok Rock. Gidebilirsin. Umurumda değil. Seth bizimle kalabilir ya. 102. Pazarlık sünnettir. Bizimle kal. Tamam, olur. Ne diyor? Evet, tamam. Biz buna kart basmıştık. Onu diyor galiba. Uso ile Günther. Beğenmedi galiba maçı. Olsun. Evet, Logan Paul gitmek istiyor. Logan Paul'u ben getirdim. Seni ben bedavaya aldım. Sen yürü git Logan. Yani başka bir şey yok. Görüşürüz. Damian Priest. Ne olursa olsun kazanmak istiyorum diyor. Tamam. Buna kazandıracağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.